Suni yem ve antibiyotik dahil hormon vesaire bir sürü takviye veriliyor. Bunlar hayvanların organlarını etkilemiyor mu? Özellikle karaciğer mesela diyen bir izleyicimiz var. Hani biz antibiyotik basıyor hayvanlara yetiştiriciler. Bizim vücudumuza antibiyotik giriyor diyoruz. Başka şeyler bağlantılı.
Şimdi bir anlamda baktığınızda haklı, bir anlamda baktığınızda haklı değil. Şimdi bu aslında biraz küçük baş meselesinden çıkıyor. Büyükbaşların sorunu. Büyükbaş süt hayvanlarının sorunu. Süt hayvanlarında hakikaten mastit falan olduğunda verilebiliyor. Bu verilen şeyler karaciğerde şey yapılıyor ama piyasada satılan ciğerler dana ciğerinin ötesine geçmez. Çünkü yiyemezsiniz. Sertleşiyor. Yaşla birlikte sertleşir. Kuzu ciğerinde bu zaten söz konusu değil. O hayvanların antibiyotikle karşılaşma ihtimalleri çok zayıf. Bir tek geriye kala kala kanatlı ciğeri kalıyor. Kanatlı ciğerleri takım olarak satılır. Onlar da bu mesele evet söylenilen tartışmaya değecek boyutlara gelebilir.